19. Mektup 6. 19. Nükteli işaret. Sabık işaretlerde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın Resulü olduğu gayet kat'i ve şüphesiz bir surette ispat edildi. İşte risaleti binler delail-i katiye ile sabit olan Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam vahdaniyeti ilahiyenin ve saadet-i ebediyenin en parlak bir delili ve en kat'i bir bürhanıdır. Biz şu işarette o müşrik parlak, muşrik parlak delile ve natık sadık bürhana hülasat-ı hülasa bir icmal ile küçük bir tarif yapacağız. Çünkü madem o delildir ve neticesi marifet ilahiyedir, elbette delili tanımak ve veçi delaletini bilmek lazımdır. Öyleyse biz de gayet muhtasar bir hülasa ile veçi delaletini ve sıhhatini beyan edeceğiz. Şöyle ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şu kainatın mevcudatı gibi Halik-i kainatın vücuduna ve vahdetine kendi zatı delalet ettiği gibi o kendi delaleti zatiyesini bütün mevcudatın delaletiyle beraber lisanıyla ilan etmiştir. Madem delildir, biz o delilin hüccet ve istikametine, sıdk ve hakkaniyetine 15 esasta işaret ederiz. Birinci esas, hem zatıyla hem lisanıyla hem delaleti haliyle hem kaliyle kainatın saniine delalet eden şu delil hem hakikati kainatça musaddak hem sadıktır. Çünkü bütün mevcudatın vahdaniyete delaletleri elbette vahdaniyeti söyleyen zatı tasdik hükmündedir. Demek söylediği dava da umum kainatça musaddaktır. Hem beyan ettiği kemali mutlak olan vahdaniyeti ilahiye ve gayrı mutlak olan saadet-i ebediye bütün hakaik-ı alemin hüsn ve kemaline muvafık ve mutabık olduğundan o davasında elbette sadıktır. Demek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vahdaniyet-i ilahiyeye ve saadet-i ebediyeye bir bürhan-ı natıkı sadık ve musaddaktır. İkinci esas, hem o delili sadık ve musaddak, madem umum enbiyanın fevkinde binler mucizat ve neshedilmeyen bir şeriat ve umum cin ve inse şamil bir davet sahibi olduğundan elbette umum enbiyanın reisidir. Öyleyse umum enbiyanın mucizatlarının sırrını ve ittifaklarını camidir. Demek bütün enbiyanın kuvveti icmaı ve mucizatlarının şehadeti onun sıdk ve hakkaniyetine bir noktayı istinat teşkil eder. Hem onun terbiyesi ve irşadı ve nuru şeriatıyla kemal bulan bütün evliya ve asfiyanın sultanı ve üstadıdır. Öyleyse onların sırrı kerametlerini ve icma kârane tasdiklerini ve tahkiklerinin kuvvetini camidir. Çünkü onlar üstadların açtığı ve kapıyı açık bıraktığı yolda gitmişler, hakikati bulmuşlar. Öyleyse onların bütün kerametleri ve tahkikatları ve icmaları o mukaddes üstadlarının sıdk ve hakkaniyeti için bir noktayı istinat temin eder. Hem o bürhan-ı vahdaniyet sabık işaretlerde görüldüğü gibi o kadar kat'i yakini ve bahir mucizeleri ve harika irhasatları ve şüphesiz delail nübüvveti var ve o zatı öyle bir tasdik ediyor ki kainat toplansa onların tasdikini iptal edemez. Üçüncü esas, hem o mucizat-ı bahire sahibi olan vahdaniyet dellalı ve saadet-i ebediye müjdecisi kendi zat-ı mübarekinde öyle ahlak-ı aliye ve vazife-i risaletinde öyle secayâ-i samiye ve tebliğ ettiği şeriat ve dininde öyle hasail-i galiye vardır ki en şedid düşman dahi onu tasdik ediyor. İnkara mecal bulamıyor. Madem zatında ve vazifesinde ve dininde en yüksek ve güzel ahlakları ve en ulvi ve mükemmel seciyeleri ve en kıymetdar ve makbul hasletleri bulunuyor. Elbette o zat mevcudattaki kemalatın ve ahlak-ı aliyenin misali ve mümessili ve timsali ve üstadıdır. Öyleyse zatında ve vazifesinde ve dininde şu kemalat ise hakkaniyetine ve sıdkına o kadar kuvvetli bir nokta-i isnattır ki hiçbir cihette sarsılmaz. Dördüncü esas, hem madeni kemalat ve muallimi ahlak-ı aliye olan ve o dellalı vahdaniyet ve saadet kendi kendine söylemiyor, belki söylettiriliyor. Evet, Halık-ı kainat tarafından söylettiriliyor. Üstadı ezelisinden ders alır, sonra ders verir. Çünkü sabık işaretlerde kısmen beyan edilen binler delail nübüvvetle Halık-ı kainat bütün o mucizatı onun elinde halk etmekle gösterdi ki o onun hesabına konuşuyor, onun kelamını tebliğ ediyor. Hem ona gelen Kur'an ise içinde dışında 40 veçhi i'caz ile gösterir ki o Cenab-ı Hakk'ın tercümanıdır. Hem o kendi zatında bütün ihlasıyla ve takvasıyla ve ciddiyetiyle ve emanetiyle vesaire bütün ahval ve etvarıyla gösterir ki o kendi namına, kendi fikriyle demiyor, belki Halık'ı namına konuşuyor. Hem onu dinleyen bütün ehli hakikat, keşif ve tahkik ile tasdik etmişler ve ilmel yakin iman etmişler ki o kendi kendine konuşmuyor, belki Halık-ı kainat onu konuşturuyor, ders veriyor, onunla ders verdiriyor. Öyleyse onun sıdk ve hakkaniyeti bu dört gayet kuvvetli esasların icmaına istinat eder. Beşinci esas, hem o tercümanı kelam-ı ezeli ervahları görüyor, melaikelerle sohbet ediyor, cin ve insi de irşat ediyor. Değil ins ve cin alemi, belki alemi ervah ve alemi melaike fevkinde ders alıyor ve maverasında münasebeti var ve ıttılağı vardır. Sabık mucizatı ve tevatürle kat'i macerayı hayatı şu hakikat ispat etmiştir. Öyleyse kahinler ve sair gayipten haber verenler gibi onun haberlerine değil, cin değil ervah değil melaike, belki Cibril'den başka melaike-i mukarrebin dahi karışamıyor. Hatta ekser evkatta onun arkadaşı olan Hazreti Cebrail'i dahi bazı geri bırakıyor. Altıncı esas, hem o melek, cin ve beşerin seyyidi olan zat şu kainat ağacının en münevver ve mükemmel meyvesi ve rahmet-i ilahiyenin timsali ve muhabbeti Rabbaniye'nin misali ve hakkın en münevver bürhanı ve hakikatin en parlak siracı ve tılsım kainatın miftahı ve muammay hilkatin keşşafı ve hikmeti alemin şarihi ve saltanat ilahiyenin dellalı ve mehasin-i saltanatı Rabbaniye'nin vassafı ve camiiyeti istidat cihetiyle o zat mevcudattaki Kemalatın en mükemmel, en muzecidir. Öyleyse o zatın şu evsafı ve şahsiyeti maneviyesi işaret eder. Belki gösterir ki o zat kainatın illeti gayesidir. Yani o zata şu kainatın halikı bakmış, kainatı halk etmiştir. Eğer onu icat etmeseydi kainatı dahi icat etmezdi denilebilir. Evet, cin ve inse getirdiği hakaiki Kur'aniye ve envarı imaniye ve zatında görünen ahlak-ı aliye ve kemalat-ı samiye şu hakikate şahidi katıdır. Yedinci esas hem o bürhanı hak ve siracı hakikat öyle bir din ve şeriat göstermiştir ki iki cihanın saadetini temin edecek desatiri camidir ve cami olmakla beraber kainatın hakaikini ve vezaifini ve Halik-i kainatın esmasını ve sıfatını kemal-i hakkaniyetle beyan etmiştir. İşte o İslamiyet ve şeriat öyle bir tarzda muhit ve mükemmeldir ve öyle bir surette kainatı kendiyle beraber tarif eder ki onun mahiyetine dikkat eden elbette anlar ki o din bu güzel kainatı yapan zatın o kainatı kendiyle beraber tarif edecek bir beyannamesidir ve bir tarifesidir. Nasıl ki bir sarayın ustası o saraya münasip bir tarife yapar, kendini vasıflarıyla göstermek için bir tarife kaleme alır. Öyle de din ve şeriat-ı Muhammediye'de aleyhissalatü vesselam öyle bir ihata, bir ulviyet, bir hakkaniyet görünüyor ki kainatı hak, kainatı halk ve tedbir edenin kaleminden çıktığını gösterir ve o kainatı güzelce tanzim eden kim ise şu dini güzelce tanzim eden yine odur. Evet, o nizam-ı ekmel elbette bu nazm-ı ecmeli ister. 8. esas işte mezkür sıfatlarla muttasıf ve hiçbir cihet ile sarsılmaz kuvvetli istinat noktalarına dayanan Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam alem-i şehadete müteveccih olarak alem-i gayb namına cin ve insin başları üzerine ilan ederek istikbalde gelecek asırlar arkasında duran akvama ve milletlere hitap edip öyle bir nida eder ki umum cin ve inse, umum yerlere, umum asırlara işittiriyor. Evet, işitiyoruz. 9. esas hem öyle yüksek kuvvetli hitap ediyor ki bütün asırlar onu dinler. Evet, aksi sadasını her bir asır işitiyor. 10. esas hem o zatın gidişatında görünüyor ki görüyor, öyle haber veriyor. Çünkü en tehlikeli vakitlerde kemali metanetle tereddütsüz, telaşsız söylüyor. Bazı olur tek başıyla dünyaya meydan okuyor. 11. esas hem bütün kuvvetiyle öyle kuvvetli davet edip çağırır ki yarı yeri ve nevi beşerin beşte birini sesine karşı lebbeyk dedirtti. Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik söylettirdi. 12. esas hem öyle bir ciddiyetle davet ve öyle esaslı bir surette terbiye eder ki düsturlarını asırların cephesinde ve aktarın taşlarında nakşediyor ve dehirlerin yüzlerinde payidar ediyor. 13. esas hem tebliğ ettiği ahkamın sağlamlığına öyle bir vüsuk ve güvenmekle söylüyor ve davet ediyor ki dünya toplansa onu bir hükmünden geri çevirip pişman edemez. Buna şahit bütün tarih hayatı ve siyeri seniyesidir. 14. esas, hem öyle bir itminan ile bir itimat ile davet eder, tebliğ eder ki kimseden minnet almaz. Hiçbir müşkilata karşı telaş etmez. Tereddütsüz, kemali samimiyetle ve saffetle ve herkesten evvel kendisi amel edip kabul ederek getirdiği ahkamı ilan eder. Buna şahit ise herkesçe, dost ve düşmanca malum olan meşhur zühdü ve istignası ve dünyanın fani müzeyyenatına ademi tenezzülüdür. 15. esas, hem getirdiği dini herkesten ziyade itaati ve Halık'ına karşı herkesten ziyade ubudiyeti ve menhiyata karşı herkesten ziyade takvası katiyen gösterir ki o sultanı ezel ve ebedin mübelliğidir, elçisidir ve o ma'budu bil hakkın en halis abdidir ve kelam-ı ezelinin tercümanıdır. Şu 15 adet sıfatların neticesi şudur ki mezkür evsaf ile muttasıf şu zat bütün kuvvetiyle bütün hayatında mükerreren ve mütemadiyen fe'lem ennehu la ilahe illallah, bil ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur der, vahdaniyeti ilan eder. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ale alihi adede hasenati ümmetihi. Allah'ım ona ve aline ümmetinin sevapları, iyilikleri sayısınca salat ve selam eyle. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bir ikram ilahi ve bir eseri inayeti Rabbaniye. Ve amma bi ni'meti rabbike fehaddis. Ve Rabbinin nimetini anlat. Mazmununa masadak olmak emeliyle deriz. Şu risalenin telifinde Cenab-ı Hakk'ın bir eseri inayetini ve rahmetini zikredeceğim. Ta şu risaleyi okuyanlar ehemmiyetle baksınlar. İşte şu risalenin telifi hiç kalbimde yoktu. Çünkü Risalet Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselam dair 31. ve 19. sözler yazılmıştı. Birdenbire şu risaleyi yazmak için mücbir bir hatıra kalbe geldi. Hatıra kalbe geldi. Hem kuvve-i hafızam musibetler neticesi olarak sönmüştü. Hem meşrebimde yazdığım eserlerde nakil suretiyle kâle kîle suretiyle gitmemiştim. Hem yanımda kütübü hadisiye ve siyer kitapları yoktu. Bununla beraber tevekkeltu alallah diyerek başladım. Öyle bir muvaffakiyet oldu ki eski Said'in kuvve-i hafızasından ziyade hafızam yardım etti. Her 2-3 saatte süratle 30-40 sayfa yazıldı. Bir tek saatte 15 sayfa yazılıyordu. Ekser, Buhari, Müslim, Beyhaki, Tirmizi, Şifa-i Şerif, Ebu Nuaym, Taberi gibi kitaplardan naklediliyor. Halbuki bu nakilde hata olsa hadis olduğu için günah olması lazım geldiğinden kalbim titriyordu. Fakat anlaşıldı ki inayet var ve şu risaleye ihtiyaç var. İnşallah sahih bir surette yazılmıştır. Şayet bazı elfaz-ı hadisiyede veya ravilerin isminde bir yanlış bulunsa tasih edilerek müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımdan rica ediyorum. Said Nursi, evet biz müsveddeyi yazıyorduk, üstadımız da söylüyordu. Yanında hiçbir kitap yoktu, hiç müracaat da etmiyordu.
Birdenbire gayet süratli söylüyordu. Biz de yazıyorduk. 2-3 saatte 30-40 daha fazla sayfa yazıyorduk. Bizim de kanaatimiz geldi ki bu muvaffakiyet mucizat-ı nebeviyenin bir kerametidir. Daimi hizmetkarı Abdullah Çavuş rahmetullahi aleyh, hizmetkarı ve müsvedde katibi Süleyman Sami rahmetullahi aleyh, müsvedde katibi ve ahiret kardeşi Hafız Halid rahmetullahi aleyh, müsvedde ve tebyiz katibi Hafız Tevfik rahmetullahi aleyh.